MTV Film ve Televizyon Ödülleri 2022 sahiplerini buldu. HBO'nun hit gençlik dizisi Euphoria gecede 4 ödül alırken hem Spider-Man No Way Home hem de Loki ikişer ödül kazandı. Gecede jenerasyon ödülüne layık görülen Jennifer Lopez sahnede ödül alırken duygusal anlar yaşadı. 5 Haziran Dünya Çevre Günü yalnızca bir dünya temasıyla kutlandı. Konuyla ilgili açıklama yapan Doğal Hayatı Koruma Vakfı, insanlığın önündeki en büyük sorunun iklim krizi olduğunu belirtti. Doğal Hayatı Koruma Vakfı Türkiye Genel Müdürü Aslı Pasinli, Türkiye'nin ekonomide yeşil dönüşümü gerçekleştirmesi gerektiğini vurguladı. 100 yıl öncesine kadar Yunan adalarından kaçakçılık yapanların gizlendiği Bodrum Kaçakçı Koyu'nda rengarenk süngerlerin arasında 22 sanatçının heykelleri 20 Ağustos'a kadar meraklılarının görebilmesi için ziyarete açıldı. Dalış tutkunları sualtı sergisine büyük ilgi gösteriyor. AstraZeneca, sürdürülebilirlik alanında yaptığı çalışmalarla uluslararası listelerde yer almaya devam ediyor. AstraZeneca, Corporate Knights'ın sürdürülebilir 7000 şirketini değerlendirdiği anketinde Global 100 Endeksinde 5 yıldır üst üste ilk 100 listesine girme başarısı gösterdi. AstraZeneca Türkiye Ülke Başkanı Serkan Barış, sürdürülebilirlik stratejimizi çevre koruma, etik ve şeffaflık olarak 3 öncelik altında topluyoruz dedi. Emine Erdoğan, Dünya Ortak Evimiz adlı kitapta kendi çevre hikayesini kaleme aldı. Üsküdar'da bahçeli, ahşap bir evde çocukluğunu geçiren Erdoğan, ilk tembihini aile büyüklerinden almış. Sebepsiz yere bir kitap sayfasını yırtınca babasından ağacın hakkına girdiğine dair uzun bir nasihat dinlediğini ifade eden Emine Erdoğan, ağacın hikayesi böyle mi bitsin diye sorduğunda bunun sorudan çok büyük bir sitem olduğunu anlamıştım dedi. Sezen Aksu, 2004 yılında hayatını kaybeden karikatürist Oğuz Aral anısına Tema Vakfı aracılığıyla Kırklareli Osmancık sahasında 6000 fidanlık bir hatıra ormanı oluşturdu. Orman Genel Müdürlüğü ve Tema Vakfı işbirliğiyle tesis edilen sahaya meşe türü fidan dikimleri yapıldı. Şehrin en iyi markaları ödül töreni sahiplerini buldu. Gecede yılın en iyi radyo kanalı ödülü Number1 Türk FM'e, yılın en iyi gençlik ve müzik kanalı ödülü ise Number1 Türk TV'ye verildi. Ödülleri Number1 grubu adına Genel Yayın Yönetmeni Volkan Öksüz aldı. Amber Heard'e karşı açtığı karalama davasını kazanan Johnny Depp, Beetlejuice filminin ikincisinde rol alarak beklenen geri dönüşü gerçekleştirebilir. Yıldız oyuncunun Beter Böcek filminin devam yapımında oynayacağı iddia edildi.
Serveti kadar yaşadığı aşklarla da konuşulan Elon Musk'la ilgili şaşırtıcı bir iddia ortaya atıldı. Buna göre Elon Musk'la Avustralyalı oyuncu Natasha Bassett'ı tanıştıran kişi Musk'ın annesi May Musk. Yani May Musk oğlu için de çöpçatanlık yapmış. Konseri iptal edilen Melek Mosso, Beyoğlu Kültür Festivali kapsamında sahneye çıktı. Mosso, özgürce giyinebildiğimiz, özgürce konuşabildiğimiz, varlığımızla hayatta bütün olacağımız günlerin hayalini kuruyorum dedi. Hayatı belgesel olan ve Ben Affleck'le 17 yıl sonra yeniden başlayan ilişkisiyle gündem olan Jennifer Lopez tatil sezonunu açtı. Lopez fotoğraflarını yaz modu aktif edildi notuyla yayınladı. 45 yaşındaki Burcu Esmersoy bir röportajında 40'lı yaşların en güzel yaşlar olduğunu söyledi. Esmersoy, enerjimi daha tasarruflu yansıttığım temkinli bir dönemdi. 40'larım bu harika dönemin en güzel özelliklerini barındırıyor dedi. Serenay Sarıkaya'nın eski aşkları Kerem Bürsin ve Cem Yılmaz aynı partide bir araya geldi. Cem Yılmaz'ın Serenay Sarıkaya ile ilgili yaşadığı aşk hatırlatılan Bürsin, soruya tepki göstererek "Cem abiyle aramız çok iyi, birbirimizi çok seviyoruz, kaç sene öncesinden bahsediyoruz" dedi.
Beko Android TV spor haberlerini sunar.
Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü Jorge Jesus ilk kez basının karşısına çıktı, geliş sebebini aktardı. Portekizli hoca, tutku için buraya geldim dedi. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, en üst seviye hocayı getirdik diye konuştu. Gelir gelmez yönetime transfer listesi veren Jesus'un aklındaysa Weghorst ve Dembele var. Galatasaray Ederson'u takibe aldı. 22 yaşındaki merkez orta saha kariyerini İstanbul'da sürdürmeye sıcak bakıyor. Yeni yönetim onay verirse oyuncuya kiralama teklifi yapılacak. A Milli Kadın Voleybol takımımız Milletler Ligi'ndeki 4. maçında Belçika'yı 3-1 mağlup ederek 3. galibiyetini aldı. İspanyol tenisçi Rafael Nadal, Paris'teki Roland Garros finalinde öğrencisi Casper Ruud'u 3-0 yenerek 22. Grand Slam'ini kazandı. Nadal 14. kez çıktığı final müsabakasından zaferle döndü.
Beko Android TV spor haberlerini sundu.
Oh, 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 Bekoyla.